Doping Hafıza Yolun Başındayken programını sunar.
İyi pazarlar efendim. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Ben Görkem İldaş. Bugün olduğu gibi ve önümüzdeki hafta her gün haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında buluşacağız. Dün duyurmuştum. Tercih döneminde biz de sizlere eşlik edeceğiz. Resmi olarak açıklanan tercih dönemi her ne kadar 30 Temmuz 11 Ağustos arası olsa da aslında üniversitelerde tercih günleri başladı biliyorsunuz. Bugün de kıymetli bir konuğumla açılışı birlikte yapmak istedim. MEF Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ben sizi tabii çok yıllar önceden İTÜ Rektörlüğü döneminizden biliyorum. O zaman da öğrenciyle hep bir aradaydınız, hep yanlarındaydınız. Şimdi de kampüsten geliyorsunuz. Bugün günlerden pazar.
Evet. Evet.
Ama kampüsün nabzını gidip orada bizzat yaşadınız. Nasıldı? Gelmeye başlamışlar mıydı öğrenciler?
Dünden beri başladılar gelmeye. Dün tabii yeni açıklanmıştı sabaha karşı 6 gibi.
Sınav sonuçları.
Veliler, öğrenciler gelmeye başladı.
Hı hı.
Evet, dediğiniz gibi ya ben 11 Ağustos'a kadar devam ediyor tercih dönemi. Her gün oradayım.
Hı hı.
Benimle görüşmek isteyenler bana gelebiliyorlar. Hocalar var. İşte her bölümün kendi hocaları var.
Hı hı.
Uluslararası İlişkiler Ofisi var. Yabancı diller. Şimdi benden sonra da bir hocayla şey yapacaksın, röportaj yapacak.
Evet, yabancı dilin önemini konuşacağız.
Evet, yabancı diller okulumuz orada.
Evet, öğrenciler orada.
Hepimiz işte öğrenciler, tercih danışmanları var. Profesyonel tercih danışmanları. Yani illa MEF'e yani kayıt yaptırmaları gerekmiyor.
Tabii.
Aldıkları puana göre işte tercih danışmanlığı yapıyorlar. Yani bekleriz.
Zaten hani bana ulaşabilirler deyince cep telefonunuzu verdiğiniz dönemleri falan hatırlıyorum. Yani hani o erişilebilir. Yani şu önemli midir? Mesela biz deriz ki seçeceği bölümün akademik kadrosuna bir baksın. Ama idari kadroya baksın, hani yönetim kadrosuna baksın. Bunu genelde demiyoruz. Halbuki üniversite yönetimi de başlı başına sizce akademik kaliteye ya da çocuğun o aidiyet hissine yansıyor mu? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yani vizyonu tepedeki koyuyor. Şimdi bir üniversitenin rektörü, mesela Harvard Üniversitesi diyelim.
Evet.
Harvard Üniversitesi rektörü Harvard'da bir fark yaratamıyorsa, yani mevcudu devam ettiriyorsa orada rektör olmasının anlamı yok.
Hmm.
Zaten dekanlar var, bölüm başkanları var. İyi bir genel sekreter de <laughs> üniversiteyi yönetir bu şekilde. Yani akademik kısmı zaten Yani akademik direktörler, dekanlar, bölüm başkanları yönetiyor. Onun için rektör demek vizyon koyan, vizyon biçen,
Yani lider bulunduğu ortamı, sistemi dönüştürür mü diyorsunuz?
dönüştürür. Liderler değişince de geriye dönüşler de oluyor. Çok örnek var.
Doğru.
Ya sadece bizim ülkemizde değil, her tarafta. İşte Amerika'da bir anda başkan değişti. Yani bambaşka bir Amerika oldu, değil mi? Yani yıllardır işte teknolojinin öncüsü şu bu. Şimdi işte öğrenciler vize alamaz duruma geldiler.
Evet.
Yani aynı şekilde bize daha da önemli çünkü. Hele devlet üniversitesi daha da daha çok önemli. Vakıflarda en azından ne var? İşte mütevelli okulunu kontrol edebiliyor.
Hı hı.
Ama devlette kontrol eden <laughs> yok öyle pek. Yani devlette YÖK'e bağlı.
Yani YÖK'e bağlı.
Yani bir şey yapmasanız sorun çıkmıyor zaten <laughs> orada, tamam mı? <laughs> Yaparsanız sorun olabiliyor. Yani rektörlük yaptığım için. Çünkü yani birileri rahatsız oluyor. İşte bu niye popüler oldu?
Hı hı.
Niye öne çıktı? Acaba benim işte üsttekiler diyor ki acaba benim koltuğumda mı gözü var?
Hmm. Hmm.
Vakıflarda öyle bir şey yok. Ve 12-13 yıldır şu anda Vakıf Üniversitesi rektörlüğünü yürütüyorum.
Evet, evet.
2008'den bu yana ben aslında arada birkaç ay boşluk var İTÜ ile MEF arasında. Rektörlük yapıyorum. Dediğiniz gibi ben İTÜ rektörüyken de öğrencilerin içindeydim. O zamanlar cep telefonu, WhatsApp yoktu, yeni çıkmıştı.
Evet, evet.
Cep telefonum öğrencilerimde vardı. Yine İTÜ'deyken de ben liselere giderdim. Diyarbakır'a gittiğimi biliyorum. Kulp ilçesine kadar çıkmıştım.
Hmm.
Yani
Yani kalıcı bağ için bu temas kısmını önemsiyorsunuz aslında siz.
kesinlikle.
Bu kalıcı bağdan ben şunu da altını çizmek istiyorum. Şimdi biz her yerde bir reklamlar göreceğiz, değil mi? Vakıf üniversiteleri özellikle öğrencilere gel bize bak gör diyor.
Evet.
Şimdi ama içerideki ne diyor kısmı var ya. Yani biz bir yere gittiğimiz zaman siz evdekini memnun ettiniz mi kısmı. Hani genelde potansiyel gelecek öğrenciye yatırım yapıyor gibi görünüyorlar ama asıl içerideki ne diyor?
Evet.
Ben bu UNIAR'ın araştırmasını çok önemsiyorum. Yıllardır yapıyorlar ve üniversitelerdeki memnuniyet araştırması. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz siz? İçerideki öğrencinin memnun olması adaya ne söylüyor aslında?
Şimdi onlar iki tane araştırma yapıyor aslında. Bir, içerideki öğrenci memnuniyeti. Son 2 yıldır da mezun memnuniyeti yapıyorlar. Yani gerçekten tekrar takdir edilecek bir çalışma. Şimdi burada mesela biz bir yıl 2017'de 11. olduk vakıflar arasında. Panikledik gerçekten. Yani kalkıp UNIR'ı suçlamadık. Yanlış anket yapıyorsunuz demedik. Biz hemen acaba nerede hata yaptık? Ya normal yaşamda da öyle değil mi?
Hata yaptık. Hani 11.
Evet.
olmak da aslında 11 de yüksek bir sayı ama evet.
Evet. Yüksek bir şey ama işte 5'lerde 6'lardayken, ilk 10'dayken niye geriledik? 11 olduk. Şimdi bu arada şey de söyleyeyim de son 2 yıldır da birinciyiz vakıflar arasında.
Evet. Hı hı.
Devlet Devlet vakıf karışımında 200 üniversite arasında da ikinciyiz. Birinci de İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi rektör de zaten altın ödülü aldı, ben de aldım.
Evet. Evet.
İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi birinci oldu.
Evet.
Tabii rektörünü de kutluyorum. Şimdi böyle bir dönemde gençlerin gönlünü alabilmek önemli. Bir de öğrenci üniversitesinde gelmeden önce işte dediğiniz gibi reklam yapıyoruz, işte duyuru yapıyoruz. Şu anda benim yaptığım gibi işte televizyonlara çıkıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz üniversitemizi.
Evet.
Gelince bunun karşılığını görüyor mu, görmüyor mu?
Bu önemli.
Bir de yani ben burada mezun olduğum zaman hayatım nasıl olacak? Kolay iş bulabilecek miyim? Yurt dışında işte genelde yurt dışı eğilimi de çok fazla var son yıllarda.
Geleceğe hazır mezunlar yetiştirmeyi anlatmıştınız siz geçen sene. Amerikan Eğitim Konseyi'nin düzenlediği bir toplantıda.
Evet. Evet.
Burada hani mezunların işe yerleşme oranı da dahil olmak üzere geleceğe hazır mı? Yani nerede bu mezunlar, değil mi bu?
Evet. Aynen. Yani içeride böyle, sonra çıktıktan sonra da ona da söyleyeceğim, bahsedeceğim Amerika'daki o kongreden. Çıktıktan sonra da bir de onun anketini yapıyorlar. Biz bu yıl mezun memnuniyeti anketine de mezunlarımızın yani 10 tane bölümümüz onların anketine denk geliyor. 10 bölümümüzün de tamamı ilk 6'da bu yıl. Geçen sene ilk 10'daydık. Bu sene ilk 6'da.
Tamam.
Şimdi Amerika'daki de geleceğe hazır mezuna. Şimdi konuşulan o. Yani içerik bugün her üniversitede aynı veriliyor. 3 aşağı 5 yukarı. Yani %80-90 diyeyim. Derslerin içerikleri aynı.
Doğru.
Kaynak aynı.
Doğru.
Dijital platformlar aynı. Siz neyi farklılaştırabiliyorsunuz?
Hı hı.
Yani senin öğrencin diğerlerinden nasıl farklı olacak? İçerik aynı olduğuna göre. Bu işte geleceğe hazır mezun. Yani sektörün aradığı, geleceğe uygun mezun olmak. Şimdi mezun olunca bugün öğrenciyken öğreneceğiniz bilgilerin, yani bilgi kısmından bahsediyorum. Yarısı kullanım dışı, güncelliğini yitirecek.
Güncelliğini yitirecek.
2030'a kadar diyoruz, 5 sene var.
Evet.
4 sene, 4,5 sene, 5 sene diyelim. 2030'a kadar mesleklerin yarısı yok olacak. Ne gelecek bilmiyoruz.
Hı hı.
Şimdi böyle bir gelecek için sadece içerik pompalayarak öğrenci yetiştirirsek geleceğe hazır mezun yetiştiremezsiniz.
Yok. Bu arada gelecek demişken yeni 3 tane bölüm dikkatimi çekti. Şu anda da hani çok konuşulan, çağı da yakalayan mesela dijital oyun tasarımı, yapay zeka mühendisliği ki son yıllarda artış var. Yönetim bilişim sistemleri, bu sene MEF Üniversitesi'nde yeni açılan programlar. Özellikle dijital oyun tasarımı benim de böyle çok dikkatimi çeken, ilgimi çeken ve ileride de hani dünyada da bu sektör olarak gerçekten çok güçlenen bir sektör.
Evet.
Ne söylersiniz bu yeni bölümleri tercih edeceklere?
Vallahi orada ders verebilirseniz <laughs> gelecek yıl.
<laughs> Ya değil mi? Ne kadar güzel olur.
Bu bölümler tabii güncel bölümler, öğrencinin de ilgisini çekiyor. Yapay zeka mühendisliği bugün yapay zeka tüm meslekleri değiştiriyor, dönüştürüyor.
Yapay zeka da mühendislik altından, bizim mühendislik bölümlerimizin tamamı Amerika'dan ABET akreditasyonu var. Türkiye'de 3-5 tane işte İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi, Bilkent gibi üniversitelerin akredite olduğu bir kurumdan biz akredite olduk.
Hı hı.
Bu arada tabii aklıma gelmişken YÖKAK'tan da bu sene Yüksek Öğretim Kalite Akreditasyon Kurumu'ndan da 5 yıl tam akreditasyon aldık. Bu yıl 35 üniversite başvurdu.
Hı.
5 üniversite 5 yıl aldı. Bir kısmı red aldı, bir kısmı geri kalanı da 2 yıl aldı. Onun için yani her alanda üniversitemiz en önde oynamaya, en önde gençleri geleceğe en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyor.
Şimdi eğitim yöntemi olarak da zaten çıktığımızda hani flip learning diyordunuz, artık bizde sınav bildiğiniz sınav olmayacak diyordunuz gibi böyle yenilikçi söylemler vardı. Şimdi açtığınız programlara da bakıyoruz, gene biraz teknolojinin izlerini, ayak izlerini görüyoruz.
Evet.
Ve bir tekmer de var sizde aslında, değil mi? Teknoloji merkezi var.
Teknoloji merkezi.
Bu teknoloji merkezleri biraz da böyle şehrin merkezinde, göbeğinde olduğu dünyada da hani uygulamalarında bunu biraz görüyoruz.
Evet.
Sizde Maslak'ta, kampüste bu da.
Maslak'ta, evet, Ünik İstanbul'da üniversitenin ile iç içeyiz zaten.
Hı hı.
Şimdi üniversitemizin kampüsü de genişliyor.
Aa, öyle mi?
Üçüncü kolorduya biz sınırız. Üçüncü kolorduya doğru ciddi bir yer kiraladık o taraftan.
Hmm. Yine aynı yerde.
Aynı yerde, evet. Yani o genişleme ikinci döneme yetişecek şekilde planlıyoruz şu anda.
Genişleme üzere. Hı hı. Hı hı.
Yani son birkaç izinler kaldı. Yani kampüse gelirlerse zaten orada bir çalışma olduğunu görecekler. Şimdi bu alanlar dediğiniz gibi yani teknoloji Tekmer'de zaten ChatGPT çıkmasıyla yapay zeka çok gündeme gelmeye başladı. Aslında geçmişi var bunun.
Hı hı.
Biz de 2021 yılında başvurduk. Tekmer, teknoloji merkezi kurmak. Teknoloji merkezlerinin bir tematik alanı olması gerekiyor.
Evet.
Bizimkisi yapay zekaydı.
Hı.
Oyun var içinde. İşte üç boyutlu görüntüleme var. Yanında tabii ki yapay zeka temelinde var. Bu alanlarda şirketler geliyor oraya. Öğrenciler şirket kurabiliyor. Hocaların şirketleri var. Yani hem bölümlerimizi destekliyor hem sektörü destekleyecek bir ve
Tabii teknoloji tabanlı iş fikri olan girişimcileri destekliyor.
aynen şeyin içindeyiz yani. Biz geçen 6 ay önce TÜSİAD kendi dünyasını, TÜSİAD üyelerini yapay zeka eğitimi vermek için bizimle işbirliği yaptı. 2-3 hafta önce de bu işbirliğinin sonucunu işte basın duyurusuyla yayınladı. İşte yapay zeka, yani iş dünyasında, işte iki anlamı da var da yani iş dünyasında yapay zeka, böyle 3 saatlik bir bizden eğitim serisi istediler, video serisi.
Hı hı. Hı hı.
Büyük CEO'ların, şirketlerin CEO'ları da var konuşmacı olarak. Kendi şirketlerini nasıl dönüştürdüklerini. Şimdi bir başka STK ile görüşüyoruz. Onlar için yapacağız. Şimdilik duyuramıyorum çünkü daha henüz anlaşmayı. Bu sivil toplum örgütlerine bizim bir yani ücretli yapmıyoruz kesinlikle bunu. Yani sosyal sorumluluk projesi kapsamında yapıyoruz. Böyle de bir yani TÜSİAD'ın bizi bulması bu kadar üniversite arasında, onun için onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Bir yandan da hani bu yapay zeka konuşulmaya evet teknoloji merkezi, bölümler onunla ilgili.
Önemlidir.
Mesela siz bunu derleyip bir kitap haline de getirmiştiniz, özellikle ChatGPT. Şimdi bunun yüksek öğretimde yapay zeka diye daha genişletilmiş bir yeni versiyonu mu geliyor?
Evet.
Yenilenmiş bazı kısmı, yeni bir kitap mı?
Evet, bu yeni bir kitap üzerindeyiz. Şimdi bugüne kadar bizim eğitim teknolojilerini, bizim misyonumuz şu üniversite olarak hedefimiz. Nerede teknoloji ortaya çıktıysa bunun ilk eğitimde, yani benim de görevim o, eğitimde bunun uygulamasını nasıl yapabiliriz?
Evet.
Bugüne kadar 4 tane kitap yayınladık. Ben ve rektör danışmanımın yazarlığında 2 tanesi İngiltere'de çıktı, 2 tane Amerika'da çıktı. Şimdi 3. kitabımız yolda. MEF Üniversitesi'ndeki teknolojinin uygulamaları var ve sonuçları var.
Evet.
Onları tartışan kitaplar bunlar. Öyle geleceği anlatan cekli caklı kitap değil bunlar.
Yani fütüristik böyle bir bakış açısı sunmak değil, içinde verilerin, araştırmaların olduğu.
Değil. Tabii ki. Kesinlikle. Tabii ki yakın bir gelecek içinde bir perspektifle çiziyoruz yani.
Tabii, tabii.
Orada öngörülerimiz doğrultusunda. Bu yeni kitabımızda, bu gösterdiğiniz kitap sadece ChatGPT'nin uygulamalarını kapsıyor.
Hı hı.
Amerika'da, İngiltere'de çıktı. Amerikan Eğitim Konseyi Başkanı da ön sözü var. Yani Amerikan Eğitim Konseyi, Amerikan rektörlerinden oluşan bir konsey. Onun başkanı buraya ön söz yazdı. Şimdi yeni kitabımız bu süreçte çıkan son 2-3 yıldır, aslında 2022'de çıktı ChatGPT. Son 3 yıldır çıkan yapay zeka yazılımlarının eğitime uygulamalarını kapsıyor. Ve onun sonuçlarını tartışacağımız bir kitap. Felsefi yönü de var. Yani sosyoloji yönü de var. Psikolojik yönü de var.
Çok boyutlu.
Çok boyutlu bir kitap olacak. Sadece böyle uygulamalı kitap olmayacak. Onu da heyecanla bir yolda.
O da yolda. Şimdi son dakikada adaya seslenin hocam. Yani şimdi konuşuyoruz ya, öğrenci merkezliyiz biz, öğrenciyi merkeze koyduğumuz bir yaklaşımımız var vesaire. Sizin bu satır aralarınızdan aslında öğrenci merkezli yaklaşım ne olurun biraz yanıtını da alıyoruz. Öğrencinin içeride daha fazla aktif olduğu. Böyle toparlayarak son olarak tercih yapacak adaylara mesajınızı alayım.
Yani kampüslere gitsinler diyorum. Yani tabii ki televizyonlarda bizim konuşmalarımız var, YouTube'larda var. Dinliyorlar ama kampüste o samimiyeti görebiliyorlar mı?
Yani ilk karşılayacak olan muhtemelen öğrenciler olur. Yani sadece bizim üniversite için bahsetmiyorum. Genel olarak. Yani gençler karşı tarafın samimiyetini görüyor.
Tabii.
Ve bunun da karşılığını veriyor. Yanlış yaparsan da veriyor, doğru yaparsan da veriyor.
Doğru.
Yani o tekrar şeye döneceğim, o memnuniyette 2016'dan itibaren yapılıyor, 9 yıldır.
Evet.
Yani gösterge.
Bu bile bir gösterge, baksınlar. Hı hı.
Yani öğrenci hata yaptığın zaman affetmiyor. Onu düşündüğünü, onu geleceğe güzel hazırladığını, samimi olduğunu görünce de bunun mükafatını veriyor.
Teşekkür ediyorum katkınız için. O yüzden de kampüsün ikliminde bizzat bulunarak deneyimlesin diyorsunuz.
Evet, mutlaka.
Çok sağ olun katkınız için. MEF Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin bizimle birlikteydi. Hocamızın başta söylediği gibi şimdi yabancı dil meselesini konuşacağız. Böyle anlıyorum ama konuşamıyorum falan diyenler varsa ekran başına. Görüşmek üzere.
Doping Hafıza'nın sunduğu Yolun Başındayken programı devam edecek.